Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersinden altıncı üniteyi ele alacağız arkadaşlar. Ünitemizin adı Atatürk Dönemi Türk Dış Politikası. Birinci konumuzdan başlayalım isterseniz. Birinci konumuzda konu başlığımız Türk Dış Politikası arkadaşlar. Şimdi e, önce bazı temel kavramlara bakmak gerekiyor bir konuya başlamadan önce. Diyor ki bağımsız bir devletin, bağımsız bir devletin diğer devletlerle olan ilişkilerinde benimsediği ilkeler doğrultusunda izlediği siyasete milli dış politika denir. Bu ifa-, bu ifade önemli arkadaşlar. Demek ki bir devlet e, diğer devletlerle siyasi ilişkiler kurduğu zaman, uluslararası ilişki kurduğu zaman belli ilkeler çerçevesinde ne yapar? Hareket eder. İşte buna biz ne diyoruz? Milli dış politika diyoruz arkadaşlar. İzlenen bu siyasette öncelikle yurdun bölünmezliği ve ulusun bağımsızlığı göz önünde bulundurulmalı, ancak diğer ulusların haklarına da saygı gösterilmelidir arkadaşlar. Atatürk'ün dış politikayla ilgili arkadaşlar görüşlerini en iyi şekilde e, şu sözü ifade etmektedir arkadaşlar. Yurtta barış, dünyada barış ya da orijinal haliyle yurtta sulh, cihanda sulh. E, şimdi dolayısıyla da Türk dış politikasının arkadaşlar barışçı bir temele dayandığını biz görüyoruz burada. Şimdi Türk dış politikasının dayandığı temel ilkelere bakalım birlikte. Değerli arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. İlk kavramımız, ilk temel ilkemiz tam bağımsızlık. Tam bağımsızlık ne demek? Yani bir devletin bağımsız hareket etmesi demektir. Herhangi bir devletin ya da bir e, unsurun etkisinde kalmaması demektir arkadaşlar. Bir ülkenin, bir ülkenin siyasi, askeri, ekonomik ve benzeri alanlarda kendi iradesiyle ve kendi menfaatlerine göre hareket edebilmesidir şeklinde burada belirttik biz. Başka bir milletin mandası altına girmeyi reddetme, kapitülasyonlar ve Duyun Umumiye Teşkilatı'nın kaldırılması, bunlar arkadaşlar işte tam bağımsız dış politika yolunda atılan adımlardır bakın. Özellikle e, Lozan Barış Antlaşması imzalanırken atılan bu adımlar arkadaşlar önemli.
Bir diğer dış politika temel ilkemiz arkadaşlar, gerçekçilik. Yani hayal peşinde koşmama, şartlara göre hareket etme. Dış politikada gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşmak yerine gerçekçi olmanın ve mevcut şartların gereklerine göre hareket etmek. Evet, gerçekçi olma ve, ve mevcut şartların gereklerine göre hareket etme nedir arkadaşlar? Gerçekçiliktir. Yani gücün neyse, konumun neyse bir devlet olarak ona göre hareket edeceksin. Bu gerçekçiliktir. Şimdi bir diğer kavramımız akılcılık arkadaşlar. Bu da e, akla ve mantığa, bilime göre hareket etmektir. Mantıklı hareket etmektir. Bakıyoruz şimdi geçmişin sorunlarına saplanıp kalmak yerine mevcut şartları değerlendirerek geleceğe yönelik kararlar almak. Değişen şartlar iyi ana, değişen şartları iyi analiz etmek ve bu şartlar altında en doğru adımı atmak. İzlenen akılcı politika sonucu biliyorsunuz Hatay'ın Türkiye'ye katılması söz konusu olmuştur. Ve herhangi bir şekilde savaş yapılmamıştır bakın. Tamamen barışçıl yollarla Hatay Türkiye'ye katılmıştır arkadaşlar. İşte bu e, dış politikada özellikle arkadaşlar biraz daha diplomasi dilini kullanmak, e, savaş yapmadan bazı sorunları halledebilmek aslında akılcılıkla ilgilidir. Tabi savaş en son çaredir her zaman. Bir diğer kavramımız mütekabiliyet arkadaşlar. Mütekabiliyet nedir? Karşılıklılık. Karşılıklılık yani sen bana ne kadar taviz veriyorsan bir devlet olarak ben de sana o kadar taviz verebilirim. Sen bana ne kaç adım geliyorsan ben de sana o kadar adım yaklaşırım anlamında. Türkiye'ye dostça yaklaşan ülkelerle iyi, iyi ilişkiler geliştirmek ancak düşmanca tavır sergileyen ülkelere gerekli karşılığı vermekten çekinmemek. Sen bana nasıl yaklaşırsan ben de sana o şekilde yaklaşırım anlayışıdır arkadaşlar. Bir diğer kavramımız milli menfaatleri esas alma. Yani ülke menfaatlerinin gerektirdiği şekilde hareket etmek. Dış politikada biliyorsunuz önemli olan ülkenin menfaatleridir arkadaşlar. Ülke menfaatlerinin korunmasıdır, ülke çıkarlarının korunmasıdır. Devam ediyoruz şimdi. Bir diğer kavramımız barışçılık arkadaşlar. Barışçı yaklaşmak. Az önce Atatürk'ün sözünden bahsettik. Yurtta barış, dünyada barış demişti Atatürk.
Yayılmacı bir politika takip etmemek, devletler arasındaki sorunların diplomasiyle çözülmesinden yana olmak. Evet. Yani Türkiye bu doğrultuda arkadaşlar kendi menfaatlerini dış politikada koruyor. Evet ama ne yapmıyor? Başka bir ülkenin toprağında ülkemizin arkadaşlar gözü yoktur. Kendi çıkarları doğrultusunda tamamen dış politikasını şekillendiriyor. Ve herhangi bir şekilde yayılmacı politika izlemiyoruz arkadaşlar devlet olarak. Ee, zaten öyle olsaydı bugün Türkiye'nin sınırları çok daha geniş boyutlara ulaşabilirdi belki de ee, arkadaşlar yayılmacı bir politika takip edilseydi. <clears throat> Evet, bir diğer kavramımız Türk ve dünya kamuoyunu dikkate almak. Yani e, insanların neler düşündüğünü, ülkemizle ilgili neler düşündüğünü e, dikkate almak, buna göre hareket etmek. Gücünü milletten almak ve milli menfaatlere göre davranmak. İç ve dış politikayı kamuoyunun bu beklentilerini dikkate alarak şekillendirmek. Evet, yani halkın, Türk halkının ve dünyadaki diğer milletlerin arkadaşlar bir konu hakkındaki düşüncelerini dikkate almaktır ve buna göre hareket edebilmektir arkadaşlar. Tabii öncelikli olarak Türk halkının düşüncelerini dikkate alarak hareket etmektir. Evet, bir diğer konumuz arkadaşlar Atatürk dönemi Türk dış politikası gelişmeleri arkadaşlar. Bakın, ikinci konumuz bu. Şimdi dönem dönem ele alınmış arkadaşlar bu konu. Birinci dönemimiz, bakın burada da belirtti, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dönemi. Türkiye'nin bu dönemdeki dış politikası Lozan'dan geriye kalan sorunları çözmek. Biliyorsunuz bazı e, dış politikadaki bazı sorunlar Lozan'da çözülememişti. Dış politikayla ilgili bazı sorunlar. Bunlar Lozan'dan sonraya bırakılmıştı. Bunların çözümüyle geçen bir dönemdir arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dönemi. Ve Lozan'da alınan kararları uygulamaya çalışmak olmuştur. Bu dönemdeki yapılan, uygulanan dış politika bu arkadaşlar. Şimdi sorunlarımızdan birisi neydi? Yabancı okullar sorunu. Yani başka devletlerin Türkiye'deki, Türkiye'de daha önceden açmış oldukları okullarla ilgili sorunlar, bunların pozisyonuyla ilgili sorunlar. Bakın ne diyor? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun çıkarılmasıyla, yani bütün e, okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmasıyla ilgili kanun arkadaşlar. Çıkarılmasıyla tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Ancak en fazla okul Fransa'ya ait olduğundan Fransa yapılan düzenlemeye karşı çıktı. Türkiye Cumhuriyeti bu olayın kendi iç sorunu olduğunu ve bu görüşme teklifinin bağımsız devlet olma anlayışıyla bağdaşamayacağını belirterek teklifi reddetti.
Yani Fransa istiyor ki okullar hala Fransa Milli Eğitim Bakanlığı'na, Fransa Eğitim Bakanlığı'na bağlı olsun. O şekilde devam etsin ama Türkiye bütün yabancı okullarda her okul her okulda olduğu gibi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıyor arkadaşlar. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla. Tabii Fransa ne oluyor? Bu durumdan rahatsız oluyor. Bununla ilgili bir durum. Bu okullarda tarih, coğrafya, Türkçe derslerinin Türk öğretmenlerce okutulması, Türk müfettişlerince denetim yapılması kararlaştırıldı. Evet, durum bu. Tabii e, karar uygulanıyor arkadaşlar. Yabancı okullarda Milli Eğitim Bakanlığı'na kesin bir şekilde ne yapılıyor? Bağlanmış oluyor. Herhangi bir şekilde taviz verilmiyor bu konuda. Diğer konu başlığımız Irak sınırı ve Musul sorunu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında arkadaşlar yine bu konuda görüşülüyor. Çözüme kavuşturuluyor ama bakalım nasıl kavuşturuluyor çözüme. İngiltere ve Türkiye arasındaki ikili görüşmeler sırasında bir çözüm sağlanamayınca, nerede? Lozan'da. Türkiye durumu Milletler Cemiyeti'ne götürdü. İngiltere'nin uzlaşmaz tutumu üzerine Türkiye bölgeye müdahale kararı aldı. Fakat Şeyh Said isyanının çıkması Türkiye'nin müdahalesini engelledi. Türkiye Şeyh Said isyanıyla uğraştığı için gerekli askeri müdahalede bulunamadı. Tabii Türkiye askeri olarak da biraz zayıfladığı için bu isyanları bastırma sırasında arkadaşlar, çünkü hem maddi hem manevi yönden yıpranıyor ülkemiz. Dolayısıyla da bir müdahalede bulunulamıyor ve tabii Şeyh Said isyanının sonucunda arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Musul'u kaybediyoruz arkadaşlar. İngiltere Musul'u, Musul'u bizden alıyor. Yoruma bakıyoruz. Şeyh Said isyanı nedeniyle Musul'a askeri müdahalede bulunulamaması iç sorunların dış politikayı olumsuz etkilediğinin göstergesidir. Evet, bir iç sorun olan Şeyh Said isyanı yine bir dış politika konusu olan Musul konusunu ne yapıyor? Olumsuz yönde etkiliyor. Çünkü devlet içeride zayıf düşüyor. Daha doğrusu şöyle, isyanı bastırırken askeri yönden ister istemez bir kayba uğruyoruz. Dolayısıyla da arkadaşlar bir müdahale şansımız olmuyor Musul'a. beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye ile İngiltere arasında Ankara Antlaşması imzalanıyor ve bakın Ankara Antlaşması'nda ne diyor? Musul İngiliz mandası altındaki Irak'a verildi. Musul'un petrol gelirlerinin yüzde onu yirmi beş yıllığına Türkiye'ye verildi. Daha sonra Türkiye bu hakkından vazgeçiyor arkadaşlar. E, belli bir para karşılığında. Türkiye beş yüz bin İngiliz sterlini karşılığı bu haklar hakkından vazgeçmiştir diyor. Bakın az önce belirttim zaten.
Yine bu nedir arkadaşlar? Musul'un kaybedilmesi aslında Misak-ı Milli'den bir tavizdir arkadaşlar yine. Misak-ı Milli'den bir taviz verildiğini bize gösteriyor. Çünkü Misak-ı Milli'ye göre de arkadaşlar nüfusunun çoğu Türk olan, o dönemde nüfusunun çoğunluğu Türk olan Musul'un e, Türkiye'ye bağlanmasını öngörüyordu Misak-ı Milli ama bu gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı. Bir diğer konu başlığımız dış borçlar sorunu arkadaşlar. Türkiye'den alacağı en fazla olan Fransa, <clears throat> tabi Osmanlı'dan kalan borçlar burada bahsedilen, borçların altın olarak ödenmesini istediyse de Türkiye borçların kağıt para ve Fransız frangı olarak ödenmesini kabul ettirdi. Türkiye borçlarını bin dokuz yüz elli dörte kadar ödedi. Evet. Buradan ne anlıyoruz? Ee, neden böyle bir yola başvuruldu? Bir kere bakıyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlayan ve tüm dünyada etkili olan ekonomik kriz Türkiye'nin borçlarını geç ödemesine neden olduğu için zaten bin dokuz yüz elli dört yılına kadar bu uzuyor bu süre arkadaşlar. Ekonomi, çünkü bizim de ekonomimiz olumsuz yönde etkileniyor krizden. Bir diğer konu başlığımız arkadaşlar nüfus mübadelesi ya da değişimi bin dokuz yüz otuz yılında gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir diğer konu başlığımız nüfus mübadelesi ya da diğer adıyla değişimi bin dokuz yüz otuz yılında gerçekleşiyor. Yunanistan'la aramızda gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi Lozan Antlaşması'na göre İstanbul Rumlarıyla Batı Trakya Türkleri hariç diğer Türk ve Rumların yer değiştirilmesi, yer değiştirmesi kararlaştırılmıştır. Buna göre bakıyorsunuz Doğu Karadeniz bölgesindeki Rumlarla işte e, Yunanistan'ın Batı Trakya hariç diğer kesimlerinde kalan Türklerin karşılıklı olarak yer değiştirdiğini görüyoruz arkadaşlar burada. Ancak Yunanistan'ın özellikle İstanbul'da daha çok Rum bulundurmak istemesi iki ülke arasında sorun oldu. Türkiye ile Yunanistan arasında on Haziran bin dokuz yüz otuzda bir antlaşma yapıldı. Buna göre İstanbul Rumlarının ve Batı Trakya Türklerinin yerleşme tarihlerine bakılmaksızın yerlerinde kalmaları kabul edildi. Diğer yerlerdeki e, Türk ve Rumlar yer değiştirecekti diyor arkadaşlar. Şimdi burada biz neyi görüyoruz? Bakın karşılıklılık ilkesini görüyoruz dış politikada. Nedir? Ee, Türkiye'deki İstanbul'da yaşayan Rumlar ve Yunanistan'daki Batı Trakya'da yaşayan Türkler ne yapıyor? Yerlerinde kalıyor. Diğer yerlerdeki Türk ve Rum nüfus ne yapıyor? Karşılıklı değiştiriliyor arkadaşlar. Evet. Ve bu gerçekleşiyor bakıyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer konu başlığımıza bakıyoruz. Ee, dış politika hani dönem dönem ele, ele alınmıştı ya işte bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz otuz dokuz dönemi arası arkadaşlar bu da.
Bu dönemde arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir dünya savaşının e, tehlike çanları çalıyor. Bu dönemde yeni bir dünya savaşı artık yavaş yavaş belirmeye başladığı için buna karşı önlemler söz konusu. Hem Türkiye açısından hem dünya açısından önlemler alınıyor arkadaşlar. Bu kapsamda Türkiye'nin de arkadaşlar bölgesel olarak kendi önlemlerini aldığını ve komşu devletlerle bazı ittifaklar içerisine girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bölgesel ve uluslararası paktlara katılarak dünya barışına katkıda bulunmuş ve kendi güvenliğini ve gücünü de Türkiye ne yapmıştır? Artırmıştır diyoruz arkadaşlar. Nedir bunlar? Yani Türkiye'nin aynı zamanda barışçı bir dış politika izlediğinin göstergesidir arkadaşlar buradaki e, yapılan faaliyetler. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne girmesi arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne girmesi nasıl oluyor? Milletler Cemiyeti Wilson ilkeleri gereğince özellikle uluslararası sorunları barışçı yollarla çözmek için Paris Barış Konferansı'nda alınan kararla kurulmuştur. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni bir Dünya Savaşı'nın başlamasını, yeni bir Dünya Savaşı'nın daha doğrusu önlenmesini sağlamak için, e, başlamasını önlemek için e, kurulmuştur diyoruz arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı tehlikesinin belirleme, belirmeye başlaması üzerine Türkiye dünya barışına verdiği önemi göstermek ve yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini gerçekleştirmek amacıyla Milletler Cemiyeti'ne üye oluyor arkadaşlar. Ne zaman? bin dokuz yüz otuz iki yılında. Bir diğer e, yaptığımız faaliyet arkadaşlar devlet olarak Balkan Antantı Birliği'ni kurmak. dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dört yılında gerçekleşiyor. Almanya ve İtalya arkadaşlar biliyorsunuz yayılmacı bir politika izliyor. Barışçıl olmayan savaşçı bir politika izliyorlar dış politikada. Ve bu kapsamda ne yapıyorlar? Balkanlarda, Orta Doğu'da yayılmaya başlıyorlar arkadaşlar. Yani mesela işte İtalya Habeşistan'a saldırıyor değil mi? Mesela Almanya komşu ülkelere saldırıyor. Polonya başta olmak üzere. Bu gelişmeler üzerine e, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya. O zaman Yugoslavya'ydı. İçerisinden sonradan arkadaşlar Bosna Hersek, işte e, Hırvatistan, Sırbistan gibi birçok, Karadağ gibi e, birçok e, ülke çıkıyor. Yugoslavya ve Romanya arasında Balkan Antantı imzalanmıştır. Türkiye Balkan Antantı'nı imzalayarak Batı sınırlarını güvenlik altına almaya çalışmıştır ya da almıştır diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer çalışma dış politikada arkadaşlar Montreux Boğazlar Sözleşmesi. İkinci Dünya Savaşı'nın özellikle belirmeye başlaması, Almanya'nın silahlanması, İtalya'nın e, işgal girişimleri diğer ülkeler üzerindeki işgal girişimleri ve Japonya'nın da Mançurya'ya saldırması üzerine Türkiye ne yapıyor? Birleşmiş Milletler'e başvurarak Boğazların durumunun yeniden belirlenmesini istiyor. Biliyorsunuz Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazlar e, Komisyon Başkanı bir Türk olmak şartıyla uluslararası bir komisyona devredilecekti arkadaşlar. Uluslararası bir komisyon tarafından yönetiliyordu. Başkanı Türk olan. Dolayısıyla da arkadaşlar e, Türkiye Boğazlar üzerindeki egemenlik haklarını pekiştirmek istiyor burada. İsviçre'nin Montreux şehrinde düzenlenen konferans sonucunda Türkiye'nin Boğazlardaki hakimiyeti kabul ediliyor arkadaşlar ve Boğazlar tamamen Türkiye'ye devrediliyor arkadaşlar. Komisyon kaldırılıyor. Türkiye Boğazlar üzerinde kesin egemenlik sağlamıştır. Boğazlar sorunu çözüme kavuşmuştur. Türkiye'nin Akdeniz'deki güvenliği artmıştır. Boğazlar sorunu misak-ı milliye uygun çözülmüştür. Uygun bir şekilde çözülmüştür. Şöyle altını çizelim arkadaşlar. Aynı zamanda neyi gösteriyor? Dış politikada bir başka sorun, bir başka e, meselenin çözülmesinde etkili oluyor diyebiliriz. Yani İkinci Dünya Savaşı sorununun ortaya çıkması, Almanya'nın ve İtalya'nın saldırgan politikaları Boğazlar konusunun lehimize çözülmesini sağlıyor arkadaşlar bir noktada. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer başlığımız Sadabat Paktı. sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedi yılında imzalanıyor. Sadabat Paktı da arkadaşlar bizim Orta Doğu bölgesindeki diğer Müslüman ülkelerle yaptığımız e, anlaşmadır. Nedir bu ülkeler? Bakıyoruz bin dokuz yüz otuz beş yılında İtalya'nın Habeşistan'a saldırması. Habeşistan biliyorsunuz Afrika'da. Akdeniz ve Orta Doğu güvenliğinin tehlikeye düşmesi üzerine. Türkiye'nin öncülüğünde Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında Sadabat Paktı imzalanmıştır. Tekrar ediyorum. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında imzalanıyor arkadaşlar. Evet, dış politikamız arkadaşlar Atatürk döneminde bu şekilde. Bir diğer konumuz Hatay Türkiye'ye katılıyor konusu arkadaşlar. Bunu ayrı bir şekilde ele aldık. Çünkü Hatay biliyorsunuz arkadaşlar bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Türkiye'ye katılıyor. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında biliyorsunuz hangi antlaşma imzalanıyordu? Ankara Antlaşması imzalanıyordu arkadaşlar. Ve buna göre Hatay ne yapılıyor? E, Kime veriliyor? Fransa mandasındaki Suriye'ye veriyor, veriliyor arkadaşlar. Burada yaşayan Türklere tabi antlaşma çerçevesinde geniş haklar tanınmıştır. Özellikle e, dillerini konuşma konusunda, buradaki Türklerin Türkçeyi serbestçe konuşma konusunda, kültürlerini geliştirmeleri konusunda bazı haklar veriliyor arkadaşlar. Ve bölgede özerk bir yönetim uygulanıyor. Yani dış işlerinde Suriye, Fransa güdümündeki Suriye'ye bağlı olacak Hatay, iç işlerinde bağımsız olacak. Böyle bir anlayış, özerklik dediğimiz arkadaşlar bu. Ancak Hatay'ın Türk toprakları dışında kalması Misak-ı Milli'den taviz verildiği anlamına gelmekteydi. Demek ki Hatay'ın Misak-ı Milli'ye göre arkadaşlar Türk toprağı olması, Türkiye'ye bağlanması gerekiyor. Fransa bin dokuz yüz otuz altı yılında Suriye'deki manda yönetimine son veriyor. Bakın bin dokuz yüz otuz altı yılında Suriye'deki manda yönetimine son vermiştir. Dolayısıyla anlaşmayla ilgili yeni bir durum ortaya çıkıyor. Ve buralardan çekiliyor. Bunun üzerine Türkiye yeni bir durum ortaya çıktığı için Milletler Cemiyeti'ne başvurarak sorunun çözülmesini istedi. Türkiye ile Fransa arasında yapılan ikili görüşmelerde Hatay'ın geleceğini buradaki halkın belirlemesi ilkesi kabul edildi. Bunun üzerine seçimler yapıldı ve Hatay Bağımsız Cumhuriyeti kuruldu. Ne zaman? iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde. Bağımsız Hatay Cumhuriyeti'nin ilk devlet başkanı arkadaşlar Tayfur Sökmen. İlk dev-, devlet başkanlığını yapıyor arkadaşlar Tayfur Sökmen. Ve tabi e, Hatay Meclisi arkadaşlar, Hatay Millet Meclisi yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda bir oylama yaparak Türkiye'ye bağlanma kararı alıyor arkadaşlar. Şimdi Misak-ı Milli'ye katılan, Misak-ı Milli doğrultusunda Türkiye'ye katılan son toprak parçası neresi arkadaşlar? Hatay. Suriye sınırımız bugünkü şeklini alıyor. Daha önceden biliyorsunuz Hatay sınırlarımız dışındaydı. Hatay sınırlarımız içine dahil edilmiş oluyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, ünitemiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.